Ve hamburger yapacaktık. Bana yayınlar yetmiyor ya. Ben Ocak'tan sonra haftanın 5 günü artık sporla da beli düzeltirsem ben yayınlarımı arttırıyorum baba. En azından ekipmana bakalım ya. Boş ver hamuru ya. Yapmayayım mı? Bak içine bakalım ya. Kamerayı da büyüteyim. Ama ambalajlar kötüleşmiş. Bak ben size söyleyeyim. Olmaz bu. Pizza siparişi vermişim gibi. Bu ne ya? Pahalı pahalı. Bak Azra sana dert anlatacağım diye saçıma başıma bak. Karşısına almış ailesi. Ya ben ne yapıyorum? Kesme tahtası, kalıplar. Kalıplar. Lan sosis bu kadarcık mıydı? Oğlum bak buradaki fotoğrafta sosis var ya. Marmaris büfe sosisi gibi duruyor. Buymuş. <laughs> Devasa. Niye öyle dedin ki abi? Ne var? Kocaman sosis. Tamam. Ve en sevdiklerim hamur renklerimiz. Ah. Kaka rengi, yeşil ve beyaz. Bunların üzerlerinde de kalıplar var ha. Bak. Kırmızı. Bunun arkasında renk paletleri var. Eskiden varmış amına koyayım. İki şekil yapacağım diye. Aa burada burada. Bak burada neyle neyi karıştırırsak ne renk hamur elde edeceğimiz yazıyor. Burada da ekipmanlarımız var. Bakalım daha kutu açılmadı. Ananas. Penis adam. <laughs> Ne amına koyayım, bu ne bu ne? <laughs> Bu ne bu? Bu neyin başı bu? Saç mı çıkartacağım ben bundan? <laughs> Ne yapacağım? Elma. Kalıplar bunlar. Bizim zamanımızda patatesden yapıyorduk bunları. Çilek. Çilek mi lan? Büyük bir çilek.
Bu herhalde adama saç... Yo, bu adamın için hamur yollayıp bastım mı çıkar o saç. Deneyeceğim şimdi. Pizza kesme. Boru. Muz. Bayağı bir şey var ha. Göt fırçası. Bunu mutfakta kullanırım. Bıçak. Şırınga altlığı. Ama bunun içine bu girmiyor. Şırınga altlığı. Küçük çilek. Kaşık. Çatal. Psikolojim bozuldu. Benim psikoloğum bozuldu yapmış. Psikoloğun ne oldu? Durumu anlattım. Psikoloğun mu kafası yandı? Psikolojim bozuldu. Kaşık tabii. Şimdi bakın en çok şu pipi kafayı merak ediyorum. Bu pipi kafanın mı şeyi? Ben bununla basarım. Dur bir dakika, mavisi de var. Evet, bununla daha iyi olur. Pipi kafanın saçı ne renk olsun? Mavi mi, kırmızı mı, sarı mı, yeşil mi, bok rengi mi, beyaz mı? Moderatörler spam attığınız zaman oyunuz daha fazla gözükmüyor. Bok rengi daha çok çıktı. Kahverengi. Ya bence görelim ya. Mavi. Hadi mavi. Tamam, bir sürü kişi bir şey yazdı zaten. Play-Doh'ların kokusuna bayılırdım. Çocukluğumun oyuncağı bu arada. Hep bizim aile dostlarımızın çocuklarıyla evde şey oynardım. Evcilik. Yalan değil. Oynardım. Bizim çocukluğumuz böyleydi. TikTok yoktu. Ben doktor olurdum. İtfaiyeci olurdum. Ne bileyim, bir sürü iş adamı olurdum. Tabii ben RP'ye yeni başlamadım oğlum. Bazen Saruhan olurdum. Şimdi normalde bu hamurun hepsini saça basmamamız gerekiyor ama ben basacağım. O <laughs> oğlum eskiden güzel kokuyordu bu. Toprak gibi kokuyor. Aa yok, ezince oldu. Sinek ilacı gibi kokuyordu ya. Bakayım, renk bulaştırmaması lazım. Kaliteyi kontrol yapıyorum. Eski kokusu yok ya. Çok uzun saçlı bir abimiz olsun istiyorum bunu.
Ama yine fazla, şuradan şöyle kestik mi bunu? Kalite bozulmuş ya. Pipi adam. Tırtıklı pipi. Oo. Yeah boy. Come on. Hepsini basacağım, hepsini. Yeterli. Suratı yok oldu. Ana var, bir şey olmaz. Kaşık gitti. Kafa açık. <laughs> Üstü kel kaldı. Üstü kel kaldıysa şöyle bir elraenn dokunuşu yapalım. Buralarda tıraşlı olsun. Bence tarz oldu. Sen de mi kelsin? Yo. Değilim de yani yana yatırma yani. Punk mis gibi. Bu arada niye aldım bunu biliyor musunuz? Ya yumurta alıyordum. Bir baktım oyun şeyinin orada indirim var. 100 liraya inmiş bu. Dedim amına koyayım. Ne olmuş yani, kaç yaşında olursak olalım. Çocukluğumuza dönemiyor muyuz yani? Bu mudur sistem? Toplumsal baskı böyle bir şey mi dedim. Canım hamur oynamak istedi. İki renk kullan. Çok mantıklı. Şimdi size onu göstereceğim. Çocuğun oynar. E tabi oğlum, başta ben oynayacağım. Sonra bizim ufaklıklara vereceğim işte oynasınlar diye. Galatasaraylıları mı triggerlasam acaba? Dur, yeşil mavi yapalım. Kesin gizli çocuğu var. Yok oğlum, kim diyor öyle bir şey. Bu yaşta ne çocuğu amına? 27 yaşında çocuk mu yapılır? Bak buna daha farklı bir teknik deneyelim. Çocukluğumdan kalma bir tekniktir. Çaprazlama. Gördün mü? En son bok yaparak bırakacağım. Şimdi bunu böyle bir kıvama getirelim. Bak görüyor musun? Renk geçişlerini. Bunu bunun içine koydum.
Bununla basalım. Pipi adama bakın. Ah onu yapma işte. Rahat ol. Play-Doh'la röfle böyle yapılır. <laughs> Ama kafa yine kel. Kafasına da bir bok kondurduk mu tamam. Bu arada pis iş ha. Hani ben eşek kadar bunu çocuğa verdim mi ortalığın ağzına sıçar gider. Böyle araba anahtarını falan kaplar ya. Ama yaratıcılık için de iyi. El becerisi için iyi. Sponsor mu? <laughs> Ne sponsor lan, 100 lira verdim. Ya bu hamur gelse bu marka bana sponsorluk yaptırsa <laughs> ne yaptırabilir amına koyayım ya. Merhaba arkadaşlar. Bugün bir sponsorumuz var. Play-Doh. Akucuk bubucuk. Bok rengini açalım. Ucu sivriltiyoruz. <laughs> Sponsorlu böyle yani. Ucu biraz sivrilttik. Tam göt deliğinden çıktığı anı pıt diye kestik. <laughs> Daha sonrasında yuvarlaklığı yer çekimini de düşünerek şöyle bir minnak bok yaptık. Bunu da bağımsızlığını ilan ettiği anı hafiften kaldırdık. Çok temiz bok oldu. Şakasız. Bunu da bizim pipi adamın kafasına koyduk. Siz de böyle şeyler yapmak istiyorsanız aşağıdaki linkten. Yalnız bir eksik unuttuk. Kusura bakmayın, bugün troll günündeyim. Bir küçük detayımız var. Onu da yaparsak çok güzel olacak. Yemek yiyoruz abi. Ye kanka, bana ne? Ye ki bok çıksın. <laughs> Henüz mide tarafından öğütülmemiş mısır <laughs> taneleri koyuyoruz. Görmüş olduğunuz gibi içinde bir sürü mısır tanesi var. Şimdi Neslihan için bir dokunuş yapıyorum. Boka çilek koyuyorum.
Henüz. Evet evet. Bu arada mısır tanesi yaptım da gözükmüyor. Bekleyin. Bu Neslihan'ın için bütün chat adına yapıyorum bunu. Yüksek ihtimalle kırmızı. Ya hala arada bir keleş yazanlar var oğlum. Şimdi birçok kişi düşünüyordur. Bu adam bu yaşta ne yapıyor şu an? Bana ne amına koyayım? Eğleniyorum amına koyayım. Nerede oğlum çilek? Çilek vardı ya. Oha büyük varmış çilek. Gül yaparım. 5 saniyede yaparım oğlum. Endüstriyel tasarımcıyım ben, hayırdır. Neslihan için bir dokunuş. Normalde sağlam zeminde yapmak lazım ama bunu Neslihan'ın hayal ettiği bir kokteyl edasıyla bok arası çilek. Domates falan pislik yapmayın chat. Yani o kadar da bozmayın. Bakın. Bu arkada yaşanan gerçekler. Şu uç. Bu da Neslihan'ın kitaplarda hayalini kurduğu sistem. Şuraları temizleseniz. Ağzına sıçtım. 2 dakikada hiçbir şey yapmadım. Her yerde küçük küçük bok tanecikleri var. Bunları... Ben niye aldım bunu ya? Ama oynanır ya. Stres. Bütün hamurları bir araya getirip yoğurayım mı lan? Nasıl bir renk çıkacak? Niye oğlum? Ne olacak lan? Eğlenceli. Çok çirkin olur. Hamburger yapardım ya aslında. Yapma onu. Oğlum. Çok ucuz aldım ya. Bir şey kaybetmem. Tamam o zaman boktaki mısır tanelerini topluyorum. Kamerayı az aşağı indirebilsem keşke. Kardeşim biz de teknoloji bağımlısıyız hani. Onu bana baştan söylesene be kardeşim. Böyle şeylere üzülmeyin ya. Elraenn'de çareler tükenir mi? Tükenmez. Nasıl tükenmez ben sana öğreteyim. Yerse.
Abo. Ah, kapatıp açmam gerekiyor. Dur bakayım. Tüh be. Yok yok, o gider gelir de. Işığı yansa aslında. Webcam var ya. Tınt tınt delmiyor. Kamera değil mi ya? Kamera. Olmadı. Siktir et, boş ver. Walking Dead'e bakak mı? Çok umutluydum lan oyundan. Vallahi billahi çok umutluydum ama şöyle bir baktım. Bir yorumları falan dinledim, izledim. Hayal kırıklığı ama biz birçok hayal kırıklığı dediğimiz oyundan keyif aldık. Bakalım bu da öyle mi? En azından ona bakalım. O sırada hamurlarımı toplayayım. Ay. Bunu bizim sitede oturan küçük bir velet var, ona vereyim. O çok sever bunu. Swartson burada mısın lan? Tırnağında hamur kaldı. Bir şey olmaz lan, ne olacak? Sanatçılık bunu gerektirir. Pislik herif. Mısır tanesi yeşile düştü. Neslihan inşallah izlemiştir ya yayını. Şu an düştü de keşif aşamasında olduğunu. Allah Allah ya. Ama hiçbir yerde yazmıyordu bu. <laughs> Klozete doğru dönmüş böyle. Kıvrımı da aynı. Niye böyle oldu? Bu arada harbi Neslihan'ı çok zorbalıyorsunuz. Bak görüyorum chatte. Ne olursa olsun o da bizim canımız kanımız. Bu chat'in bir parçası. Terbiyesizlik yapmayın amına koyayım. Aslında sponsor ürünüymüş değil mi? Hiç çaktırmam yok vallahi değil lan. Canım çekti bugün görünce aldım. Böyle bazen yapıyorum böyle şeyler hani. Seviyorum ya. Geçmişe gidip geliyorsun. Abi diğer parmak ne olursun. Manyak mısın oğlum? Parmak mı görmek istiyorsun ya?
Sol elin abi tamam. Bok var bu elimde. Daha farklı bir bok daha yaşatayım mı size? Bak bu bok orijinal boktur ha. Öyle her yerde görebileceğiniz bok değildir bu. Bak izle. Keşke detayları görebilseniz. Şu an küçük birilerinin anası babası falan izliyorsa diyordur ki amına koyayım. Ne yapıyor bu herif ya? Bok izletiyor millet. Bok yapıyor diyecek ya. Halbuki tek derdimiz çocukluğumuza dönüp hayal kurmaktı be abla. Hayal kurmaktı be abi. Kötü niyetli değiliz. Sanat da değil. Eğlenmek be. 30K adam <laughs> oturduk bok izliyoruz. Çocukluğunda bok yapıyor muydun? Yapmıyor muydum? Ulan ben iki sıra bok yaptım lan. Böyle bir sırayla bir sıra arasına koyuyorduk. Dirseklerimizle ezmeye çalışıyorduk. Sen neden bahsediyorsun? Oğlum çocukluk hayallerimizi yaşıyoruz derken yalan söylemiyoruz biz ya. Ben böyleydim. Sen istersen elit takıl de ki boka gülen adam osurağa gülen. Ben gülüyordum. Bana ne amına. Hadi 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 ciddiyet artık. Yaşımızın adamı olalım. Unuttuk. Geçmişe gittik geldik. Chat, yaşı büyük olanlar geçmişe gitti geldi. Küçükler falan. Şu an anı kapatalım burada. Bitti. Suyumdan içeyim.